İlk önce Toprak T V'ye bizi ziyarete geldiniz, sağ olun. Çekim yapıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Böyle ciddi konulara, televizyonların para kazanma maksadıyla bir sürü magazin, yalan, boş işlerle uğraştığı günlerde böyle gelip iş yerinde, bahçemizde bizimle dertlerimizi, sorunlarımızı paylaştığınız için Toprak T V'ye teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Böyle ciddi yayınlarına devam etmelerini önemli rica ediyorum. Biz e, uzun yıllar e, fidancılık yapıyoruz. Süs bitkileri yetiştiriyoruz. Meyve fidanları yetiştiriyoruz. Bu stevia bitkisine neden yöneldik? Stevia bitkisine yönelmemizdeki maksat e, bir markete girdiğimiz zaman alacağımız yiyeceklerin birçoğu üç tane beyaz zehir dediğimiz beyaz un, beyaz tuz, beyaz şeker. Bu üç tane zehir kim, raf ömrü uzasın diye kimyasal katkılarla tahrip ediyorlar. Ve vücudumuza kimyasal hiçbir zaman girmemesi lazım. Ama bu şekilde giriyor. Bu bir tahribattır. Ee, insanlar kimya ile tanıştı ama kimyanın vücutla tanışması hiç iyi olmadı. Ee, çevremizde bir sürü şeker hastaları, obeziteler, diş çürümeleri, kansere kadar birçok hastalıkları görünce bu hastalıklara karşı toplum nasıl direnç sağlayabilir? Toplumun hastalıklara karşı dirençli nasıl olabilir? Nasıl korunabilir? Hangi meyveleri tüketmesi lazım? Hangi bitkileri tüketmesi lazım? Bizi böyle bir araştırmaya yöneltti. Annemin şeker hastası olması beni Stewia ile tanıştırdı. Stewia ile altı yıldır tanışıyorum. Stevia'nın e, üretim aşamalarında bayağı bir sıkıntı çektik. Tüketiminde sıkıntı çekiyoruz hala, anlatamadık. E, bunu e, üniversitelerin veya TÜBİTAK'ın, devletin kurumlarının bu işi el atıp bunları onların halletmesi gerekirken bu konularda yapayalnız kalıyoruz. Mesela örnek olarak söylüyorum. Birilerini bir, bir dönemi karalamak olarak değil de Türkiye'de tütün ekilmezdi. Türk köylüsü tütün ekmeyi bilmezdi. İpek böceğini bilirdi. Buğday ekerdi, arpa ekerdi, yulaf ekerdi, her şeyi ekerdi ama tütün ekmezdi. Ne yaptık? Türk köylüsüne tütün ekmeği öğrettik. Ki tütün çok çileli, para kazandırmayan bir şey. Ama bu Milyonlarca insanın kanserden, cigara yüzünden kanser olmasına, milyonlarca insanın heba olmasına, bu hastanelerde bu hastaların bakımı da bir maliyettir. Ama tütün ekme yerine stevia'yı neden öğretmediler? Yani stevia'yı neden öğretmediler? Kalori sıfır, glikoz sıfır. Yani dünyada bu doğal şeker vardı. Biz olmayan bir şeyi çıkarmadık ki, Allah bunu yüzyıllar önce yaratmış. Ama bu neden Türkiye'de? Bu sorulması lazım. Bu Türkiye'de bu tahribat neden yapıldı? Ya bugün cigaranın getirdiği zararlar, bilmiyorum da biz bir dünyayla, üçüncü Dünya Savaşı çıksa, biz dünyayla savaşsak o savaşın maliyeti cigaranın verdiği zararı denk değildir yani. Benim bir afaki bir düşüncem. Denk değildir. Çok büyük cigaranın zararlarını gördük. Toplumda çok çok artık yani bu sayılmasına da gerek yok. Çünkü bilinen, bilinen bir zararlar. Ama neden bu stevia ile bu insanımız, Anadolu insanı tanışmadı veya bugünlere kaldı? Bunlar sorulması gerekli. İkincisi, bugünkü kullandığımız toz şekerde glikoz ağırlıklı. Kalori yüksek. Yüksek kalori obezite yapıyor. İnsanlar tatlı yiyemiyor. Tatlı yemekten kaçıyor. Niye? Obezite olacağım diye korkuyor. E, glikoz olduğu için şekeri tetikliyor. Şeker hastalığını tetikliyor. Diş çürümelerini yapıyor. Yani bu beyaz zehirde uzun yıllar neden ısrar ettik? Yani neden yani? Bunlar hep sorulması lazım. Kendimize aynada bu soruları soralım. Gelecek nesillere güzel bir Türkiye bırakmak istiyorsak sanayi artıklarının, petrol artıklarının kirli havayla bir şey bırakamayız. Böyle bir ağaç, bir fidan dikebiliyorsak toprağa, gelecek nesillere ancak bunu bırakabiliriz. on bin kişinin çalıştığı bir fabrikayı gelecek nesillere bırakamayız. Birkaç yıl sonra veya kırk elli yıl sonra o fabrika demode olacak, harabeye dönecek. Ama bir çınar ağacı veya bir çam ağacı veya bir ıhlamur ağacı gelecek nesillere bırakabiliriz. Yani geleceğimizi düşünüyorsak bir havayı kirletmememiz lazım. İki, toprağı kirletmememiz lazım. Üç, suyu pisletmememiz lazım. Biz üçünü de kirlettik. Benim şimdi iki tane torunum var. Düşünüyorum ben bu torunlara gelecek bir güzel bir Türkiye bırakamayacağım yani. iki yüz yıldır dünya petrolle tanıştım. iki yüz yıl içinde en az iki yüz milyon insan öldürdüler petrolü çıkarmak için. Allah petrolü kilometrelerce aşağı gömmüş. İnsanlara zararlı diye aşağı gömmüş. İnsanlar petrolü çıkarmak için insanları öldürdüler. E ne oldu? Dünya petrol ürünleriyle çöplüğe dönüştü. Bir daha biz dünyadaki bu petrol ürünlerini toprağın kilometrelerce aşağısına gömüp yok etme imkanımız var mı? Yok. Doğada kayboluyor mu? Yok. Doğayı kirletiyor mu? Kirletiyor. Yani bundan diyelim ki elli sene, altmış sene önce ormanlarımızdaki, bağlarımızda, bahçelerimizdeki Kuşların sayısı bugün az. Yani birçok kuşları öldürdük, birçok hayvanları öldürdük. Dünyayı, dünyada onların yaşamasına müsaade etmedik. Halbuki onlar Allah bize nimet olarak yaratmış. Biz Allah'ın verdiği nimetleri yok ediyoruz. Bunları öldürüyoruz. Bile bile yapıyoruz bunu. Ve bunu medeniyet adına, çağdaşlık adına bir sürü yalan, boş laflarla süsleyerek yapıyoruz. Batı bugün ne getirdi dünyaya? Gözyaşından başka bir şey yok. Afrikalıları sömürdü, Asyalıları sömürdü. Hala da sömürmeye devam ediyor. Sömürülmeyen ülkeler karışıklıklara giriyor. İç savaşlar çıkartıyorlar. Ya benim kolamı içeceksin, ya benim kurşunumla mermi yiyeceksin diyor birileri. Dünyada en güzel varlığımız çocuğumuz. Çocuğumuzu aldık, markete götürdük. Çocuğu zehirliyoruz markette. Yani çünkü marketteki raf ömrü uzasın diye birçok ürünler kimyevi maddelerle destekleniyor. Yani kendi bizim yapacağımız tek iş kendi ürettiğimiz ürünleri, doğal ürünleri çocuğumuza tüketmeyi öğretelim. Mesela yer fıstığı, antep fıstığı, fındık, leblebi, mısır kavrulmuşu, patatesin kızarmışını kendimiz yapalım, kendimiz yedirelim çocuğumuza. Yani e, ekranda reklamı olan ürünler yerine reklamı olmayan bizim doğal tarım ürünlerimize, çocuklarımıza cevizle tanıştıralım, fındıkla tanıştıralım, leblebiyle, nohutla tanıştıralım. Yani çerezci her sokak başında bir çerezci olsun, süpermarket olmasın. Çerez satan yerler olsun. Yani geleceğimizi bile bile yok etmeyelim. Şu anda marketlerde birçok ürün yabancıların elinde. Ve Filistinli çocuklara bunlar mermi olarak dönüyor. Bir de işin başka boyutu var. Yani birileri ekonomik olarak da desteklemiş oluyoruz düşmanlarımızı. Serbest piyasa ekonomisi herkes rafımıza getirip bir şeyler koyuyor. Ya biz bu noktadan Stevia'ya e, düşündük. Stewia doğal bir bitki. Yani e, Anadolu'da e, söylenen ismi şeker otu. Yani buna Anadolu insanı şeker otu ismi. Şeker gibi tatlı. Şekerden otuz kat daha tatlı. Şu anda buradan yaprağını koparıp buyurun yediğimiz zaman şekerden otuz kat daha tadı var bu haliyle. Glikoz içermiyor. Kalori sıfır kalori. Mesela e, akşamüstü bir baklava yiyeceğiz. E, obezite hastası olan bir insanımız baklavayı yiyemiyor. Niye? Veya dondurmayı yiyemiyor veya çikolata yiyemiyor. Neden yiyemiyor? Kalori çok yüksek. Ama bunda kalori sıfır. Sıfır kalori olduğu için bunda istediğimiz baklavamızı, dondurmamızı, her şeyimizi yapıp yiyebiliriz. Ben bir anımı anlatayım. Burada Çalı mahallesinde altı yaşında bir çocuk. Arkadaşları dondurma yemiş, kendisi dondurma yemek istiyor. Ama şeker hastası. Annesi ben bu çocuğa dondurma yemek, yedirmek istiyorum, ne yapmam lazım sorusunu bu bitkiyi benden almıştı. Ben bu bitkiden dondurma yap dedim, bunun şurubundan. Dondurma yap, çocuk dondurma yesin. Çikolata yap, çikolata yesin. Çünkü doğal bir bitki. Bunda hiçbir tahribat yok. Yani bunu evlerimizde doğal bir şeker olarak üretelim. Evimiz ufak bir şeker fabrikası kuruyoruz. Şeker üretimi yapıyoruz. Hem bunu tükettiğimiz zaman çocuklarımızın dişleri çürümeyecek. Çocuklarımız obezite olmasını önleyeceğiz. Hem kendimiz obezite olmayacağız. İçinde glukoz içermediği için glukozun tahribatı bizde olmayacak. Şekerimiz yükselmeyecek. Şeker hastası demek vücudundaki organları rolantiye giren insan demektir. Şekeri bir anda beş yüze çıkan tekrar yüze inen bir insan düşünün. Müthiş bir tahribat. Yani bunu iğnelerle ve ilaçlarla, haplarla tedavi etmek var ama böyle doğal tedavi yöntemi varken, doğal bir kullanım tarzı varken ilaç kullanmak ne kadar akıl kârı bir iş olur. Bayramın birinci günü birisi telefon ettim. Dedim bayramın birinci günü iş yeri açılır mı dedim yani. Böyle neden arıyorsunuz dedim. Efendim dedi bana dedi şeker otu, stevia lazım. Eşiniz hamile mi dedim. Evet dedi. Çünkü hamile kadınlar insülin iğnesi kullanamıyorlar. İlaç hap kullanamıyorlar. Geldi iş yerine, parmağından bir kan aldı. Şekerini ölçtüler dört yüz doksan. Bir avuç kadar bu yapraklardan bir avuç kopardı. Kadıncağız yedi. İki bardak su içti. on beş yirmi dakika sonra şekeri yüz. Yani böyle güzel doğal tahribatı olmayan, insanda şekeri vücutta dengeleyen bir bitki neden tüketmeyelim? Yani böyle bir tanıtıma gerçekten e, hani böyle bir programa ev sahipliği yapıyorsunuz. Yani geldiniz burada İstanbul'dan zaman ayırdınız. Gerçekten size şükran borçluyum. Gerçekten teşekkür ediyorum. Ben artık son bir yıldır bunun e, üretimini ve ticari boyutunu artık düşünemez oldum. Çünkü o kadar çok şeker hastası var ki ben bunu bir ibadet olarak görmeye başladım. Gerçekten samimiyetle söyleyeyim. Ticari yönünü artık düşünmemeye başladım. Çünkü buradan gelip benden çok bedava alan insanlar oldu. Ya gelsin param yoktur desin, yine vereyim. Çünkü gerçekten şeker hastalığının vücutta vermiş olduğu tahribat yani izahı mümkün değil. Artık yolda böyle on kişi yirmi kişi yürürken kalabalığın içinde parmağımla bu şeker hastası diye gösterebilirim. Neden? Omuzları düşük. Kolları fazla geliyor. Gözleri kendine fazla geliyor. Yüzü asık. Yani çökük bir bünye.
Yani rahatlıkla ben bu adama şeker hastası diyebilirim. Öyle bir şey oldu gelen gidenler. Mesela bir müşterim geliyor, şeker hastası. Şekeri çok yüksek. İnsülin iğnesi kullanıyor, hap kullanıyor. Doruk noktada. İnanır mısın ben bu insanlara bu stevia'yı yarım saatte bir saatte anlatamıyorum. Şimdi bizim bu bitkilerimizin eksi beş dereceye kadar bu kök dayanabiliyor. Yani kök dayanıklı derken üstü zaten kışın yapraklarını döküyor. Diyelim buradan kestik bitkimizi. Bu alt kısmının eksi beş dereceye kadar dayanıyor. Onun için e, Akdeniz kıyılarında, Marmara kıyılarında, Ege kıyılarında, Karadeniz kıyılarında, yani eksi beş derecenin altına düşmeyen yerlerde arazide ekilebilir, tarlada ekilebilir. Tarlada ektiğimiz zaman e, pek toprak seçiciliği yok ama kumlu toprağı yarı gölgeyi çok seviyor. Mesela zeytin tarlası olan insanların arazilerine bunu dikmeyi öneririm. Çünkü zeytinin hasatı kışındır. Bu bitki kışın uykuya yatıyor. Kışın tarlada uykuya yatıyor. Serada yatmaz. Onu iyi ayırmak lazım. Şimdi zeytin tarlasına diyelim bu bitkiyi ektik. Yazın bunu hasat ediyoruz, ediyoruz, ediyoruz. Sonbahar gelince, kış gelince zeytinin için hasat ediyoruz. Yani birbirlerinin engeli olmuyor. Bir de bitkimiz yarı gölgeyi çok seviyor. Bu bitki yarı gölgede. Ben mesela buraya yeşil bir tülbent attım. Keşke buradan sesleniyorum bu tülbenti üreten firmalara. Bunun beyazını üretsinler. Bu tülbent, yeşil tülbent bitkide kök çürümesi yapıyor. Aslında bu zararlı bir tülbent. Ama beyazı olmadığı için ben bunu mecburen kullanıyorum. Yani bunu da paragraf açarak söylemek istiyorum. Şimdi diyelim bunu evlerimizde, saksılarda üreteceğiz. Saksılarda ürettiğimiz zaman e, toprak seçebiliriz. Toprağımızın içine diyelim bir saksı düşünün. Şöyle bir saksı. E, kırka kırk bir saksı. kırka kırk bir saksının içine altına üç santim çakıl koyuyoruz. Toprağımızın içine biraz kum karıştırıyoruz. Kumlu toprağı seviyor. Biraz keçi koyun gübresi karıştırıyoruz ve bitkimizi dikiyoruz. Bu diktiğimiz bitki otuz gün içinde tomurcuk açacak kadar tomurcuğa zorladığı anda şekerinin en güzel olduğu nokta. Bitkiyi alttan biçiyoruz. Üst tarafını kullanımını sonra anlatacağım. Bunu alttan biçtiğimiz zaman bu tekrar kardeş veriyor. Mesela bunu buradan iki kardeş var, keselim. Bu dört beş kardeş olarak çıkar. Her kestiğimizde çoğalır. yedi yıl bunu ancak kesebiliriz. yedi yıl, yedi yıl ömür var bu bitkinin. Hani enginarın nasıl yedi yıl sonra, altı yedi yıl sonra mantar yapıyor kökü, işlem görmüyor. Bunun da altı yedi yıl ömrü var. Diyelim ki böyle dört tane Böyle dört tane saksıya diktiğimiz zaman evimizde yazın balkonumuzda gölgeli bir yer, yarı gölge, kışın içeri alıyoruz. Bu hafta bunu kestik. Kestik bunu, bu boya gelen bitkimizi kestik. Mikserde parçaladık. Çaydanlığa koyduk. Kısık ateşte kaynattık. beş altı dakika. Yeşil bir şurup elde ediyoruz. Yeşil şurubu şekeri kullandığımız bütün alanlarda kullanıyoruz. Mesela obezite olan insanlar bunu yemekten önce tüketsinler. Obezite olmayan zayıf insanlar, şeker hastaları yemekten sonra tüketsinler. Mesela Bursa'nın kara inciri. Ben çok şikayet aldım. Kara incir yiyemiyorum. Kara incir yediğim zaman şekerim yükseliyor. Kara incir yesin. Yesin. Hemen arkasından iki üç yaprak bundan yesin, su içsin. Şekerin yükselmesini yüzde yüz engelliyor. Veya karpuz yedik veya kavun yedik veya şeftali yedik. Hemen üzerinden bir iki yaprak koparıyoruz. Çiğniyoruz ağzımızda. Şekeri tekrar düşürüyor. Yani yaprak olarak tüketmek çok pratik bir olay. Ama şerbet olarak tüketmek. Diyelim şerbetimizi yaptık. Çaydanlığımızda üç su bardağı şerbet var. Bu kaynamış olduğu için, içinde bir kimyevi koruyucu olmadığı için doğal bir şerbet. Bu buzdolabında altı yedi gün ancak bekler. Alt, yani bir yoğurdumuz veya bir yemeğimizin buzdolabındaki süresi altı yedi gündür. Diyelim bu, bunu altı yedi gün içinde bitirdik. İkinci hafta bu saksımızı bitiriyoruz. Üçüncü hafta bu saksımızı, dördüncü hafta bu saksımızı. Böyle olduğu zaman dört tane saksı, ilk saksımıza geldiğimiz zaman bir ay geçiyor. otuz gün zarfında bu bitkimizde artık biçilecek bir duruma geliyor. Yani evimizde sürekli bunu tüketebiliriz. Bundan kek yapabiliriz, pasta yapabiliriz, sütlaç yapabiliriz, baklava bile yapabiliriz. Kemalpaşa tatlısı yapabiliriz, dondurma yapabiliriz. Yani ne var? Bu üç yüz derecede ağdalaşıyor. Biz ancak kaynama seksen, doksan, yüz derecede kaynatabiliriz. Yani bu sıvı haline geliyor. Yani toz şekerin ağdalaştığı gibi ağdalaşmıyor bu. Ne oluyor? Sıvı bir tad oluyor. Kendine özgü bir şeker tadı var. Yani önemli olan şeker hastası ve obezite bunu hayatının tüm alanlarında tüketsin. Hem diş çürümelerini önlüyor, hem glikoz içermediği için şekeri dengede tutuyor. Mesela Allah göstermesin şekerimiz kırklara düştüğü zaman seksen doksanlara çıkarıyor. Bu. Ama üç yüz dört yüzlere çıktığı zaman da yüzlere çekiyor. Yani aşağı düşürülmesini engelliyor, yukarı çıkmasını engelliyor. Vücutta dengede tutuyor.
Bu şimdi şekeri vücutta dengede tuttuğu zaman, dengede tuttuğu zaman o insanın şekeri yükselme, inme gibi böyle bir şeyler, dalgalanma olmadığı için vücudundaki organlar çok kısa zamanda normale geçiyor. Sinir sistemleri düzeliyor, tansiyonu düzeliyor. Yani şeker hastalığı bir insanda varsa o şekeri belli bir dengede tutulmadığı sürece vücutta tahribat sürekli var demektir. Onun için bu bitkiyi sürekli her alanda kullanmamız gerekiyor. Diyelim ilk bu bitkilerimiz diyelim iki kardeş şu anda kestik. Dört, bir daha kestik. Üçüncü, dördüncü aylarımızda daha çoğalacak bu. Mesela önümüzdeki yıl, önümüzdeki yıl bu bitki çoğalacak. Yani on beş yirmi kardeş düşünün. Yani bunların hepsini böyle bir saksı bu kadar bu hale gelecek. Bunu bir saksı olarak düşünün. Bir saksı olacak bu. Yani önümüzdeki bir saksı olacak. Bunun yarısını kesiyoruz. Kaynatıyoruz. Bir haftalık şerbetimizi yapıyoruz. Gerisini yine kesiyoruz ama kurutuyoruz. Mutlaka kesiyoruz. İhtiyacım yok benim. Bana bir haftada bu kadar yetiyor. Fazla geldi yok. Onu da kesiyoruz ki yine tekrar gelsin. Onu da kurutuyoruz. Kışa hazırlık yapıyoruz. Bu bitkinin böyle kesimi, yani Mevlam bir, bir kuruma herhangi bir hastalık vermezse, ki buna herhangi bir hastalık da yok. Yani buna ben şu anda bir yıl içinde buna hiçbir tarım ilacı kullanmadım. Hiçbir organik ilaç da kullanmadım. Hiçbir ilaç kullanmadım. Çünkü hiçbir hastalık gelmiyor. Yok yani. Çok su verdiğimiz zaman çamur lapa bir toprağın içinde dayanmıyor, kök çürümesi oluyor. Toprak lapa çamur olmayacak. Kupkuru da olmayacak. Orta su. Diyelim biz bu suyu çeşmemizden doldurduk. Bunda klor var çeşmede. Bu klorlu suyu hemen direkt buna dökmeyelim. Buna dökeceğimiz su bir gün bekletilmiş bir suyla sulayalım. Tüm çiçeklerimizi öyle sulamamız lazım. E, diyelim ki evimizin bahçesi varsa bahçeye dikiyoruz. Eğer e, diktiğimiz arazide toprak donması oluyorsa kışın kökünün donmaması için bir sera ortamına alıyoruz. Diyelim ki on tane bitkiyi diktik, beş tane bitkiyi diktik. Evimizde sadece evimizin ihtiyaçlarını karşılamak için bir arazimize diktiğimiz zaman bu bitki donmaması için kökleri eğer eksi beş derecenin altında o bölgede soğuk oluyorsa bu bitkiyi Üstünü örtmemiz gerekiyor. Üstünü nasıl örteriz? Böyle bitkinin kırk elli santim bir metre yüksekliğinde basit seralarla örteriz. İlkbaharda tekrar açarız. Ama evde balkonlardaysa, evin balkonundaysa bu bitki, diyelim ki kışın içeri alırız, evin içine, yazın dışarı çıkarırız. Şimdi kışın içeri aldığımız zaman bu bitki yine büyümeye devam edecek. Veya diyelim ki pencere, pencerenin önüne bir masa koyalım. Güneş alabilmesi için. Kışın güneşte çok ihtiyacımız var. Masanın üzerine saksılarımızı dizeriz. Ki evimizde eğer şeker hastamız, obezitemiz varsa bu buzdolabından, çamaşır makinesinden daha önemli bir yer işgal etmesi gerekiyor. Soba sıcaklığı değil de e, bir ev sıcaklığında bulundurmamız lazım. Yani soba yanan yerden biraz uzak tutmamız lazım. Yani aşırı sıcağı sevmiyor. Aşırı soğuğu da sevmiyor. Bu mesela rakım olarak iki yüz rakımdan sonra olabilen bir bitki ürünü. iki yüz rakımdan sonra. Deniz seviyesindeki o sıkışık havayı sevmiyor. Deniz seviyesi de denedik, sevmiyor. Onun için e, evlerde bu tür ürünü dik, dikmek için saksılarda mesela dikeceksek, demin de anlattım saksıda. Diyelim ki evimizde saksımızda bitkimiz duruyor. Bunun tüketimine geçeceğim. Buradan bir yaprak koparıp iki yaprak, üç yaprak yemekten sonra, yemekten önce tüketebiliriz. Mesela çay içeceğiz. Çayımızı içmek için iki yaprak ağzımıza koyarız. Hani doğu bölgesi kıtlama dediğimiz çay içiyor ya. Bunu çiğneyerek de tüketebiliriz. Çiğneyerek çayımızı içeriz. Veya birkaç bardak, birkaç yaprak yeriz. Mesela yemek yedik, şekerimiz yükselmesin diye birkaç yaprak yiyip üzerine su içersek daha şey olur. Bu körpeyken şeker oranı düşük olduğu için körpeyken tüketmek taze çok daha kolay oluyor. Diyelim bu taze olarak tüketim şekli, pratik. Sıvı olarak tüketim şeklinde biraz önce anlattık. E, sıvı olarak e, kaynatıyoruz. beş altı dakika kaynattıktan sonra şeker şerbetimiz oluyor. Şekerin kullanıldığı tüm alanlarda bunu kullanmış oluyoruz.